Merhabalar dostlar, 30 Ocak 2025'te arkadaşlar kapanışta hangi hisseler tavan oldu, hangi hisseler tavan oldu hemen bakalım. Bir tanesinde arkadaşlar resmen deprem olmuş gibi çok da arkadaşlar tavanda bekleyen lot sayısı çok fazla. Hemen bakalım taban olan için hisseler için konuşayım. Biraz sonra tavana geçeceğiz. Ray Sigorta arkadaşlar tabanda 20.000, İEHO'da 916.000, Dioboya'da 575.000, Formet'te de 29 milyon. Bakın arkadaşlar son 7 günlük işlem hacmi ortalamalarına baktığımız zaman Formet'te ciddi anlamda arkadaşlar tabanda bekleyen lot sayısı var arkadaşlar. 29 milyon. Yani şu anda bu emirler geri çekilmezse arkadaşlar son 7 günlük işlem hacmine bakarsak 2,5 gün daha taban olma ihtimali var gözüküyor. Bakın arkadaşlar ihtimal bu, gerçekleşecek diye %100 olacak diye bir olay söz konusu değil. Sadece tabanda ne kadar çok satmak isteyenlerin olduğunu göstermek için yazdık arkadaşlar. Ha, tabanı yarın hisseleri geri çekerler. Daha sonra emirlerini geri çekerler, ona bir şey diyemem. Peki tavan olan hisselerimize baktığımız zaman marka biliyorsunuz ki arkadaşlar dün tavanda, yarın tavan olma ihtimali var demiştik. Poltek'e baktığımız zaman arkadaşlar markada bu arada 162 bin lot bekliyor. Poltek'te 6949 tabanda lot bekliyor. Derhalde arkadaşlar 2 milyon 400 bin tavanda lot bekliyor. İHA AŞ'de 488 bin tavanda bekleyen lot sayısı var. Yarın tekrar tavan olma ihtimali en fazla işlerinde arkadaşlar Poltek gözüküyor. Tavanda 1,5 günlük lot bekliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.